Ama lazım zaten ya. Hop. Kaydımızı da aldık.
on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki.
Bir tane yaptım. Sana, sen kendin yap, yapıyor musun zırh?
Benim çok savaşla işim yok ya şu an ya. Şu an diğer şeylere odaklı.
Ha, tamam okey. Aleykümselam Erdemciğim, hoş geldin. Tamam. Hani ben kendimi yapıyorum da. Sadece kendimi yapıyormuş gibi de olmasın kanka.
Sen şeyi kaçırma yeter. Ee, olayları.
Hangi olayları?
Şimdi ne yaptık? Petrolü çıkarttık. Petrol rafinede işledik.
Petrol rafine yaptık. Rafine işlemeye çalışıyoruz. İşliyoruz kanka, amacımız var. Onu kaçırmadım ya. Ben takip ediyorum.
Şimdi dördüncü iksiri yapacağız.
Aynen. Şeyi mavi miydi? Koyu mavi mi? Bir değişik bir rengi var onun, anlamadım.
O her kilidi zaten o açıyor ya. Şu an ona ihtiyacım.
Aa yok, siyah mı? Koyu mavi mi? Değişik bir şey. Onun değil mi? Onu yapacağız şimdi.
Hı hı.
Zaten onu yapınca evet kanka bayağı bir çok şey yapılıyor ondan sonra. Hoş bulduk, anladım.
Bakalım.
İyi, iyiyiz kardeşim. Nasıl olalım? Factorio'da devam işte. Gördüğün gibi.
Gelişmiş devre motor istiyor. Bizim bir motor üreten yerimiz vardı. Aynen boş boş yatıyor.
Evet, bayağı bir motor üretiyordu hem de.
Kaç tane motor istiyor? İki motor, üç devre. Asıl sıkıntı gelişmiş devre. Onun için elektronik devre, bakır demir lazım. Buna ayrı bir hat çeksem iyi olacak gibi çünkü bu çok şey. Ya da şuradan alsam
Şuraya kurmuşsun rafineriyi. Rafineri çalışıyor. Rafineri suyu da yandaki gölden çekmişsin. Güzel. Onu da gördüm zaten.
bakır ve plastik.
Geri kalan kimyasal testler zaten benim için kurdun sen onu. Yani benim için de bu roketler muhabbetine kurdun şu an hızlıca. Ama yine orada kükürt üretmemiz gerekiyor tabii. Geri kalan da burada ya. Ben takip ediyorum seni de. Orada sinir oldum yaratıklara kanka arada. Onlarla uğraştım birazcık. Delirtiyorlar insanı ya.
Tamam, güzel. Bakır kablomuz da var. Buna plastik çekeceğiz.
Emre ben gidiyorum, görüşürüz.
Görüşürüz.
Hıncımı almaya gidiyorum kanka. Hıncımı alıp geleceğim sonra hep seninleyim kanka. Ne istiyorsan yapacağım. Şunlardan bir hıncımı çıkartayım, geliyorum hemen.
Ben fırınları geliştiriyorum şu an.
Tamam.
Çelik fırına çevirdim bizim fırınları.
Okey okey. Gerçi hıncımı çıkartıyorum da zaten her türlü ben bunları öldürmek zorundayım. Kaçarımız zaten yok. Yoksa bunlar ileride petrol tesisine saldıracaklar.
Savaş işleri sende. Savunma savaş işleri.
Tabii sen de çünkü kasıyor. Sen bir şey yapamıyorsun. Bir de o muhabbet var bir de.
Ben çok hareket edemedim. Aynen.
Evet.
İnşallah Beyze saldırmazlar ya. Şu an aşırı bir kirlilik üretiyoruz. Fırınları geliştirdiğim için.
Ee, Base'e saldıramazlar şu an. Çünkü base'e taret var kanka şu an her yerinde.
Taret var da taret de bir yere kadar kurtarır ya bizi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane taret var şu an ya. Allah kanka yüreği yiyen varsa saldırsın, ne diyeyim Emre. Hodri meydan kanka. Bu saatten sonra.
Biraz uzağa çekeceğim ya malzeme. Malzememiz var nasıl olsa.
Çek çek ya, malzeme var. Oha.
Aa, dur dur dur. Yanlış.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Ben anasının nikahından vuruyorum füzeyle şu an.
Silahlar iyi.
Kanka. Ya şöyle söyleyeyim, bayağı uzaktan şu an dürtüyorum.
Bir tane de şöyle.
Yani tükürenler mesela bana tüküremiyor şu an. Haydi ne oldu lan, tükürüyordunuz bana? Ha, şimdi sıra bende, hadi bakayım. Bir tane mi kaldı? Yok, iki tane kalmış. Ha, zırh üretiyor, ondan şey durmuş. Tam zamanında save attın. Harbiden teşekkür ederim ya. Tam yaratıklarla uğraşıyorum, save attı gitti. Evet. Bir savaşın daha sonuna geldik.
Olsun iyidir iyi.
Ben dedim. Ben dedim ama.
Dedim dedim dinletemedim.
Yani bu savaşın kazananı ben olacağım dedim ya. Hadi görüşürüz.
Ee, şey yapabilir misin? Demir üretimini güçlendirebilir misin?
Tabii güçlendirelim. Şey mi? Ee, bu ürettiğimiz ikinci yeri mi?
Hı hı.
Tamam.
Burada zaten kaç tane çalışıyor? Daha buna ne yapak? Oo, şurayı da bitirmiş.
Bu şey mi üretiyor bu? Ha, bu füze üretiyor. Ondan anladım. Ha, füze üretmesin ya. Tamam. Bay bay. Demir acil mi şu an?
Demir acil mi? Yok, acil değil.
Yok değilse şu petrolün duvarlarını bitireceğim. Sonra demire geçeceğim.
İşlerini halletsen.
Ha, tamam. Yaratıkları kestim ya şu an. Şurayı, <laughs> şurayı bir halledeyim. Aa, duvar halledemem ki duvarları. Çünkü öldüğüm zaman duvarlar gitti. Üzerimden. Gidip duvar almam lazım.
Burada fazla var ya.
Hı, almam lazım işte duvarlardan.
Evet tamam, anladım kanka mevzuyu. Şimdi çözdüm.
Yani ben şeye çevirmiştim, terse çevirmiştim. Muhtemelen onunla alakalı bir durum var.
Evet tamam, ben düzelttim. Şu an kömür geliyor, demir gelmiyor kanka. Hallettim ben.
Demirle kömürün hani biri sağda biri soldaydı, solu sağa aldıydım.
Evet evet fark ettim, sıkıntı yok. Hallettim kanka ben.
Muhtemelen onunla alakalı.
Ha, hallettim ben, sıkıntı yok. Çözdüm mevzuyu ya.
He, sen buraya plastik isteyeceksin. Çok hoş.
Bu duvarlar nereye kayboluyor? Ha gidiyor. Az bir duvar alak ya. Duvar lazım. Hatta ben şuradaki bantlardan birini kırayım da. Duvarlar ilerlemesin, ben biraz duvar çarpayım şuradan. Gerçi ben de duvar yapabiliyorum değil mi? Aynen. Taş tuğla lazım ama. O, o olmuyor, işlemem ben.
Bak şey yapıyorsun ya. Direkt şuradan C T R L ile makineye tıklarsan direkt alırsın çıkanı.
Ne sıkıntı yok. Bekliyorum kanka. Bekleyeceğiz her türlü ya birazcık. O sırada
Mesela duvar hep lazım oluyor ya, şey yapabilirsin. Ne onun adı?
ne yapalım? Ne yapayım kankacığım?
Siz Türkler nasıl diyor?
<laughs> Sandığa mı koydurayım? Bir
Heh, sandığa koydur fazlası en boşa çalışmamış olur. Ha, boşa getirdim.
Kanka şu an biraz zaten az üretiyor. Ondan şuraya ayırdım. Burası ayrı dursun kanka. Ben alacağım oradan. Kömür, kömürleri ayırmışsınız ya. Ayırmışsın ya. O orada şey olmuş. Bir, bir kötü kötü olmuş kanka orada o. Kötü kötü etmişsin çocuğu kanka.
Taş üretimimiz yavaş ya taştan dolayı.
İşte kanka orada taş da yavaş da şey olmuş. Acık yavaşlamış, durmuş.
Taş yok taş.
O durmak da sıkıntı olmuş. Hallederiz ya, dert değil. Taş da yavaş tabii kanka. Bak buraya mesela buradaki direği mesela ha, direkt kırılmış arada.
Bir tane daha.
Arada oluyor bir şeyler de orada. Bir ortalık karışıyor da ufaktan.
Heh, biraz birikmiş. Duvar alalım. Çünkü burada deli deşit duvar birikiyor normalde.
Tabii. Ama şey araştırma yaptığımızda da alakalı.
Ya tabii kanka o da var.
Kullanılıyor.
Yani bir de kullanıyoruz kanka her şeyi. Sürekli birbirine başka bir şey başka bir şey için kullanıyoruz. Gidiyor öyle öyle. Normal yani.
Fark ettiysen şey de yok. Siyah. Ha benim alıyormuşsun.
Ne o?
Siyah iksir de yok hiç.
Harbiden niye yok diye hiç?
Duvar olmadığından.
Ha.
Bir de hep şey e, siyahlı şeyler araştırdığımız için.
Tabii. Bir de o da var. Onu da diyecektim şimdi. Biz sürekli onları kullanıyoruz kanka, hepsi aldı. Yani geleni de kullanıyoruz sürekli. Gidiyor. Bak Emre'nin buraları değiştirdiği ne kadar belli. Çok belli oynadığı. Direkt anlıyorum şeylerle oynadığını. Nasıl biliyor musun? Koyduğum lambalar elektrik gitmeyince.
Nasıl?
Hatları değiştiriyorsun ya.
Şey ya.
Bakıyor ya bir yerden bir şey taşıyorsun anne.
Bir yana kaydırdım.
Bakıyor elektrik yok. Lamba daha yok. Emre diyorum buraya oynamış mesela. Görüyorum ya, plastik getiriyorum buraya şu an. Sisteme sokman lazım çünkü lazım olacak.
Hızlı motoru mu kullansaydım acaba diye düşündüm de. E, Bunlar hep sonra değişecek. Baktım mesela şey var ya, malzeme birikmiş çıkışında hani girişi yavaşsa onu mesela mavi şeyle alacaksın.
Ne var?
Hızlı koyanla.
Ha.
Ee, yığın varsa mesela şey yığın yerleştirici. Kolları mesela ben standarttan yapıyorum ama bunları şeye çevirmemiz lazım. İhtiyacımıza göre ne ihtiyacımız varsa ona göre koyacağız.
Evet. Işıl ışıl olsun şurası bir. Yanın lan yan. Işık lazım bize.
Bana şu lazım. Üstüm var ya çöplük gibi ya. Ne ararsan var. Hepsinden bir iki tane kalmış.
Emre benimki de öyle şu an.
Hmm.
Yani pistol var, taramalı makinalı tüfek var şu an üzerimde. Anlatamam sana.
Şöyle yapacağız. Hapşuracağım.
Çok yaşa. Mesela ya bunları niye çöp atamıyoruz? Ben ona hani çöp atacak bir şey yok. Bir yer yok ki o mesela kötü.
Ha, bir sandık dursun orada.
Yani keşke böyle oyunda mesela geri dönüşüm yapsalarmış.
Aslında vardı sanırım da ben kaçırmış olabilirim orayı.
Var mı? Bence olması lazım zaten.
Olabilir yani.
Şimdi ben ne çekeceğim buraya? Bu tamam. Kükürtte motor çekeceğiz. Ee, kükürtü de plastiğe bağlasam, orada ayırsam. Bir de motor çekeceğiz. En iyisi burayı biraz uzatmak. Bir de yoldaki lambaları da ben elime alıyorum. Onlar da elimde kalıyor.
Sıkıntı yok. O sıkıntı yok. Ya benim amacım şey, gece gece karanlığında böyle şey olsun.
Mesela şu tren istasyonumuz karanlık.
Yukarıdan bakıyoruz ya. Abi ışıl ışıl gözüksün istiyorum, anladın mı? Güzel duruyor çünkü.
Direkt sana versem daha iyiydi aslında ya. Sen güzelce düşün.
Yo. Yo, ben de senin gibi düşünüyorum aynı. Amaç dediğim gibi kanka, amaç ama aynen ben de öyle yapıyorum ya.
Bakıyorum nerede elektrik var oraya koyuyorum.
Amaç şey yani. Işıl ışıl gözüksün kanka. Uğraşıyoruz o kadar yani. Göze hitap etsin birazcık da.
Şimdi kükürt çekeceğiz Doğancan.
Kükürtü pla plastiğin yanından çekmeyeceğiz mi?
Yukarıya kükürt motor, bir de bunu çekeceğiz. Şu motordan başlayalım çekmeye.
Aa, plastiğini oradan çeke... Kükürt nasıl çekeceğiz lan? Kükürtün yanında niye kömür var?
Bundan bunu birleştirelim.
Kömür ne, ne, ne yapıyor kömür burada?
Kömür şey için bomba yapıyor ya işte, oraya vermek.
Ha, patlayıcı için.
Bunun boyu yeterse çok iyiyiz.
Bu
Yetmedi be. Bir tane.
buradan kükürtü alacaksın, kömür almayacaksın o zaman. Araştırma gelmiş. Araştırmada ne var bakayım hemen.
Araştırmayı yapmayalım bence, biraz malzememiz biriksin.
Bunları tamam.
Tamam, ben ikisini ayarladım. Motorla şeyi devreyi.
Aa, ne oluyor?
Ne oldu?
Drop girdi bir an. Bir an bir an öldü bir. İnternet. Selam. Ha, ben de onu diyordum işte. Dağıtıcıyla filtreleyip. Tamam sen devam et, devam et. Ben kapatırım orayı. Getireyim mi?
Bunu şimdi yukarıya taşıyıp yukarıdan aşağı mı taşıyak?
Nereye gidiyoruz?
Yok yok, yukarıya değil de. Yukarıdakini aşağı taşımak daha mantıklı gibi.
Sen nasıl diyorsan. Kanka taşı da hemen taşıyayım. Anı taşırım. Donjuan taşımacılık. Since bin dokuz yüz doksan üç kanka. Hemen taşırız.
Ne yapak biliyor musun?
Ben şunu bir çekeyim şuradan.
Şu benim bulunduğum yere çekek. Sen kükürtü buraya çek.
Oraya kadar çekiyorum komple.
Ben de şuraya çekeyim.
Bak emin misin?
Hı hı.
Bodozlama çekiyorum direkt böyle. Tam olarak buradan mı devam edeceğiz?
Öyle mi çektin?
Şu ne, ne tam ucunu nereye ekleyeceğiz ucunu?
Aynen öyle.
Tam ucunu ekleyeceğimiz yeri göster bana.
Dur hemen şeyleri koyayım da makinayı.
Burası mı? Bir koy da. Ona göre nereye gelecek ona göre ben ayarlayayım. Sen söyle bana.
Şöyle gelecek. Benim getirdiğim şöyle inecek.
Şöyle mi?
Senin getirdiğin şuna girecek.
Tamam, doğru işaretlemişim harbiden. Tamam kanka.
Ay ne yapıyorum ben? Bu neymiş?
Geliyor kanka kükürt. Allah aşkına şuna bak. Yani büyüdükçe büyüyoruz sürekli Emre.
Çok karmaşık olmasın yeter ya. Çok karmaşık oldu mu çünkü sıkıntı oluyor. İyi. Ya en önemlisi şu kırmızı devre. Kırmızı devre üretimi çok yavaş olduğu için mesela bir şey yapacağın zaman fark edersin onu. Kırmızı devre varsa içinde bir saat yapmak bilmez yani.
Evet. Evet kanka onu fark ettim ya.
Onu bol tutacağız.
O kırmızı devre yani ben de birkaç bir şey yapayım dedim. Anası anlatıyor kanka yani. O kadar çok bekliyorum ki.